Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. dokuzuncu sınıf Demokrasi ve İnsan Hakları dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla sizlerle baş başayız arkadaşlar. Sorular karşımızdan hızlıca geçiyor. Şimdi birazdan sorularımızın ayrıntılarına geçeceğiz sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, sorularımızın ayrıntılarına geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda diğer dokuzuncu sınıf yazılı sorularımız mevcut. Onları da oynatma listelerinden veya videolarımızdan e, izleyebilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar birinci sorumuza bakalım. Birinci soruda aşağıda sıralanan özelliklerden hangisi insan haklarının özelliklerinden biri değildir? A. İnsan hakları evrenseldir. B. İnsan hakları geri alınabilir haklardır. C. İnsan hakları bölünmez haklardır. D. İnsan hakları tüm insanların eşit bir biçimde sahip olduğu haklardır. E. İnsan hakları başkasına devredilmez haklardır. Arkadaşlar burada cevap zaten bakın hemen gözünüzün önünde e, görünecektir. İnsan hakları geri alınabilir haklar değildir biliyorsunuz. Onun için çok önemlidir. Her insan doğuştan bu haklara sahiptir. Dolayısıyla doğru cevabımızı işaretleyeceğiz. Arkadaşlar soruları karışık verdiğim için hemen atlıyorum. Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi insan haklarının etik ilkelerinden biri değildir? A. Tolerans, B. Sevgi, C. Misafirperverlik, D. Erdem, E. Farklılıklara saygı. İşaretleyerek cevaplıyorsunuz. Geliyoruz bir diğer soruya. Antik Yunanlı filozof Sokrates, Atinalı gençlere yeni tanrılar öğretiyor iddiasıyla haksız yere ölüme mahkum edilir. Bu durum İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde sıralanan hangi hak ya da hakları e, ihlal etmiş bir durumdur? Bir. Herkesin görüş ve anlatım özgürlüğü vardır. Bu hak bilgi ve düşünceleri arama ve yayma özgürlüğü içerir. Madde on dokuz. iki. Yaşamak özgürlük ve kişi güvenliğini herkesin hakkıdır. üç. Hiç kimseye işkence ya da zalimce, insanlık dışı ya da onur kırıcı davranış ya da ceza uygulanamaz. Madde beş ve dördüncü madde, herkesin nerede olursa olsun yasa önünde bir kişi olarak e, tanınma hakkı vardır. Madde altı. Bunlardan hangisi bu olaya aşağıdaki şıklara doğru bir şekilde ne yapalım? İşaretleyelim değerli öğrencilerim. Gelelim bir diğer soruya. İnsanlar kültürel ve kişisel özellikler bakımından birbirlerinden farklıdırlar. Dili, dini, kültürü, yeme içme ve giyim kuşam alışkanlıkları ve çeşitli ritüelleri farklıdır.
Peki buna göre, bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İnsanların farklı olması aynı toplum içinde kabul edilebilir değildir. B. Yalnızca farklı toplumların kültürleri farklı olabilir. C. Aynı toplum içinde farklı kültürel özellikleri olanları genel kültür içinde eritmeliyiz. D. Kültürel, e, kültürel farklılıklara saygı duymak zorunda değiliz. Ve Edirne seçeneği, kültürel farklılıkların doğal olduğunu kabul ederek farklı kültür ve değerlere saygı duymalıyız. Geliyoruz bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi insan haklarının korunmasında devlete düşen görevlerden değildir? A. Kişinin bedensel ve ruhsal varlığının gelişmesi için gerekli şartları hazırlamak. B. İnsan haklarının çiğnenmemesi için caydırıcı yasalar çıkarmak. C. İnsan hakları eğitimi ve insan haklarının korunması ile ilgili organ ve görevleri belirlemek. D. Hak ve özgürlüğü ihlal edilen insanların durumunu ilgili kurumlara bildirmek. E. Haksızlığa uğrayanların mahkeme yoluyla kendilerini savunma haklarını kullanmalarını sağlamak. Evet, aşağıdakilerden, bu saydıklarımızdan hangisi insan haklarının korunmasında devlete düşen görevlerden değildir? Bunu işaretliyorsunuz. Bir diğer test sorumuza gelelim. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin birinci maddesinde bütün insanlar özgür, onur ve hakları yönünden eşit doğarlar denilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Hangi ırktan, renkten, dinden, kültürden ve benzeri olursa olsun bütün insanlar eşittir. B. Eşitlik uluslararası sözleşmelerce güvence altına alınmıştır. C. Eşitlik ilkesi gereği her yurttaşın seçme ve seçilme hakkı vardır. D. Eşitlik ilkesi gereği bütün vatandaşların oyları eşittir. Ve E seçeneği, hukuk bilgisi olan vatandaşla bilmeyen vatandaş mahkeme karşısında eşit haklara sahip değildir. Bu saydığımız şıklardan hangisi e, söylenemez arkadaşlar? E, öncüle göre bunu doğru bir şekilde cevaplıyorsunuz. Bir diğer soruya geliyoruz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisi bilinçli bir medya okuryazarı olmanın demokrasiye sağlayacağı yararlardan biri değildir? A. Bireyin toplumsal hayata daha aktif ve yapıcı katılımını sağlar. B. Hak ve özgürlüklerin nasıl kullanılacağını öğretir. C. Medyadaki her habere inanılmaması gerektiğini gösterir. D. Birey hak ve özgürlüklerini yalnızca medyadan öğrenir. E.
Demokrasinin farklı kültürel yapılara göre farklı uygulama biçimlerine dönüştüğünü öğretir. Bu maddelerden hangisi bir medya okur yazarı olmanın demokrasiye sağlayacağı yararlardan biri değildir? İlgili şıkkı işaretliyorsunuz. Bir diğer soruya geliyoruz. Toplumsal birlik ve bütünlüğe önem veren bir kişi milli kültüre ait ortak değerleri benimser ve onları yüceltir. Aşağıdakilerden hangisi milli kültüre değer veren bir kişiden beklenen bir davranıştır? A. Çoğunlukla farklı dillerde söylenen şarkıları dinler. B. Milli ve dini bayramlara katılarak gerekli saygıyı gösterir. C. Tarihin geçmişte kaldığını, bizim için bir anlam ifade etmediğini, tarih birliği diye bir duyguya inanmadığını söyler. D. Günümüzde bireysel vakit geçirmemizi sağlayan birçok olanağın olduğunu söyleyerek misafirlik gibi bir geleneğin yaşamaması gerektiğini savunur. Ve Edirne seçeneği, milli marşların küresel dünyada bir saygınlığının kalmadığını savunur. Bunlardan hangisi milli kültüre değer veren bir kişiden beklenen bir davranıştır arkadaşlar? Bunu ilgili yere işaretliyorsunuz. Zaten hemen fark ettiniz ee, arkadaşlar. Milli ve dini bayramlara katılarak gerekli saygıyı gösterir e, böyle bir e, insan. Diğerleri e, böyle bir insanın özelliği değildir. Yani milli kültüre değer veren bir kişiden beklenen davranış değildir diğer şıklar. Ama Bursa seçeneği e, bu davranışın beklendiği bir şıktır değerli öğrencilerim. Diğer sorumuza bakalım. E, aşağıdakilerden hangisi bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanırken uyulması gereken etik ilkelerden biri değildir? A. Şikayet hakkını kullanırken saygılı bir dil kullanır. B. Eleştirirken adaletli olmayı ihmal etmez. C. Toleranslı olması gereken konularda aşırı tepki vermemesi gerektiğini bilir. D. Talep ettiği demokratik hak ve özgürlüklerin herkes için eşit uygulanmasını ister. Ve Edirne seçeneği, insanları haklı olduğuna inandırmak için gerektiğinde yanıltıcı bilgileri de bunlardan hangisidir işaretliyoruz. on yedinci soru. Aşa, e, yaşadığınız şu dünyada ve gerçeğin asıl korunduğu yer olan yüreğinizin en ufacık köşesinde barış dilerim sizlere. Robert E. Ward'a ait Barış adlı şiirden alınan bu dörtlüğün mesajı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? A. Toplumsal barış bireyle başlar. Toplumu oluşturan bireyler kendisiyle barışık ve yüreğinde barışı taşıyorsa barış daha kolay sağlanır. Toplumsal barış devletin görevi olduğunu, bireyin barışa inanmasının bir önemi yoktur. C. İnsanın yüreğine barış fikrini ülkeyi yönetenler koyarlar. D. Barışın sağlanmasında bireysel çabaların hiçbir etkisi olmaz. Ve Edirne seçeneği, toplum barışa inanmıyorsa bireylerin inanmasının barışın sağlanmasına bir etkisi olmaz. Bu şıklardan bu dörtlüğün e, mesajıdır. Bunu ilgili yere e, işaretliyorsunuz.
Bir diğer sorumuza bak. Demokrasi, halkın yönetime katıldığı ve yönetimde söz sahibi olduğu bir yönetim şeklidir. Bu yönetim şeklinde insanlar sahip oldukları görüş ve düşüncelerini tolerans sınırları içinde tartışarak rahatlıkla ortaya koyabilmektedir. Buna göre arkadaşlar, bu ifadeye göre aşağıda verilen görüşlerden hangisi demokrasi ile bağdaşmaz? Evet. A seçeneği, demokrasi halkın egemenliğine dayanan bir yönetim şeklidir. B seçeneği, demokrasi halkın görüş ve düşüncelerinin özgürce ortaya konulduğu bir yönetim şeklidir. C seçeneği, demokrasi belli bir grubun her zaman üstün olduğu bir yönetim şeklidir. D seçeneği, demokrasi tolerans sınırları içinde tartışma ortamının yaratıldığı bir yönetim şeklidir. Ve E seçeneği, demokrasi insan haklarını temel alan bir yönetim şeklidir. Bir diğer soruya geliyoruz. Aşağıda verilenlerden hangisi çevremizde yaşadığımız çatışmalara gösterdiğimiz demokratik tepkilerden biri değildir? A. Çatışmaya neden olan sorun veya sorunların çözümü için taraflarla konuşma. B. Çatışmaya neden olan sorun konusunda tarafları uyarma. C. Çatışmaya neden olan sorunun taraflarına şiddet uygulanabileceği uyarısında bulunma. D. Çatışmaya neden olan sorunun konusunda, sorun konusunda e, kamuoyu oluşturarak tarafları çözüme katkıda bulunmaya zorlamak. E. Çatışmaya neden olan sorunu hukuksal olarak çözüme kavuşturmak. Bir diğer soruya geliyoruz. Aşağıda sıralanan davranışlardan hangisi barışçıl bir davranıştır? A. Parkta futbol oynayan çocuğun vurduğu top bankta oturan yaşlıya çarptı, yaşlı da çocuğa bağırdı. B. Yaramazlık yapan öğrencinin kulağı çekildi. C. İşe bir gün geç kalan kadın geç kalmaması konusunda her gün uyarılmaya başlandı. D. Gürültü yapan komşusunu uygun bir dille uyardı. E. Kaybeden takımın taraftarları kazanan takımın seyircilerine saldırdı. Bunlardan hangisi arkadaşlar barışçıl bir davranıştır? E, şıklara doğru cevabı yazıyoruz. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi demokratik vatandaşın taşıması gereken özelliklerden biridir? A. Yönlendirmeye açık olma. B. Katılımın düzeni bozacağına inanma. C. Çeşitliliğe karşı çıkma. D. Hak ve özgürlüklerini bilme. E. Sosyal adalete inanmama. Aşağıda verilenlerden hangisi temsili demokrasinin bir çeşidi değildir? A. Parlamenter sistem. B. Meclis hükümeti. C. Başkanlık sistemi. D. Yarı başkanlık sistemi. E. Doğrudan demokrasi.
on dördüncü soruya geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi demokrasinin temel niteliklerindendir? A. Çoğunlukçuluk, B. Katılım ve çoğulculuk, C. Seçilme, D. Güçler Birliği, E. Kanun devleti. Ve son sorumuza geliyoruz değerli öğrencilerim. Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözüyle ulaşmak istediği nihai hedef aşağıdakilerden hangisidir? Yani en son hedef. Atatürk bu sözüyle hangi hedefe ulaşmayı istemiş sonuç olarak, en son olarak? A. Savaşlar olacaktır ama sonunda barış sağlanmalıdır. B seçeneği, yurtta barış sağlanmadan dünyada barış sağlanamaz. C seçeneği, yurtta ve dünyada barışın sağlanması için birileri çaba harcamalıdır. D seçeneği, yurtta ve dünyada barış istemek bir ütopyadır. Edirne seçeneği, savaşsız bir ülke ve dünyanın kurulması için çaba harcanmalıdır. Barış içinde bir dünya mümkündür. Bunlardan hangisi işaretliyorsunuz? Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gireceğiniz sınavda hepinize başarılar diliyorum. Şimdiden kolay gelsin. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızda diğer dokuzuncu sınıf yazılıları da mevcut. Onları da oynatma listelerinden veya videolardan bularak izleyip hazırlanabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.